Uzaklar. Bence daha çok ürünü de alabilirsiniz.
Evet, buyurun.
Yani.
Yani elimden geldiğince gevşek bağlamaya da
Kuaför, berber ve güzellik salonlarının pazar günü kapalı kalması sebebiyle başta evlenecek çiftler için sonra da bazı kesimler için bayağı sıkıntı yarattı bizler için.
Yani.
Gelinlerimiz daha çok hafta sonu olduğu için onlar daha çok mağduriyet yaşadılar. Bu kararın kalkması hem bizim için hem gelinlerimiz için çok daha iyi oldu.
Deneyelim bakalım nasıl oluyor. Ya biz bunun üstüne taç kullanıyoruz abartı seven gelinlerimizde.
Peki şık oluyor mu görsel olarak?
Ben de buluyorum sanıyorum. Yiğit.
Ben işte onları kullanmıyorum.
Nerede?
Bu yasanın kalkması sizin için olumlu mu oldu?
Olumlu oldu sadece bizim için değil, sektörde bizimle çalışan organizasyon olsun, düğün salonu olsun, etkinlik salonu olsun, berber olsun. Hepimiz için daha faydalı oldu. Çalışan arkadaşlarımız için mesela hafta içi çalışan müşterilerimiz var. Pazarı zaten zor buluyorlardı. Onlar için de sıkıntılıydı. Şu an onlar için de daha iyi olmuş oldu.
Ne?
O da çok tam benim yardımcı olmam lazım. İşte bunu da içe doğru girdi ha.
Benim halime bakın, ben nasıl...
O şu an sadece topuzunuzu çekiyor. Bence hiç sizi çekmiyor.